Gökçe'cim kaç yaşındasın?
Dört.
En çok hangi yemeği seversin?
Anne ne?
En çok hangi yemeği seversin?
Ee, tarhana çorbası.
En sevdiğin meyve nedir peki?
Ee, elma.
Elma. Ee, en çok ne mutlu eder seni?
Ee, kocaman bir hediye, e, kocaman bir hediye mutlu eder.
<laughs> Peki en çok ne üzer?
Oyuncağım kırıldığında üzer.
Hmm, Peki en sevdiğin renk nedir?
Mor.
En sevdiğin oyuncağın?
Tren.
Tren. Peki arkadaşların isimlerini sayar mısın?
Berra, Selin ve Miray.
Okulda en çok ne yapmaktan hoşlanırsın?
Resim.
Teşekkürler.
Kayracığım, kaç yaşındasın?
Altı.
En sevdiğin yemek nedir?
Pizza, hamburger, lahmacun.
En sevdiğin renk nedir?
Kırmızı, turuncu, sarı, kahverengi ve siyah.
En sevdiğin etkinlik nedir?
Ee, bu resim yapmam ödevi.
Peki en sevdiğin şarkı hangisi?
Ben küçücük bir çocuktum. Bu.
Hmm, Peki bu dünyada seni en çok ne mutlu eder?
İki tane arkadaşım olması.
Arkadaşının olması. Peki seni bu dünyada en çok ne üzer?
Herkes beni ekti diye.
<laughs> Herkes seni ekti diye. Yani yalnız kalmak mı? Evet, anladım. Peki öğretmenine bir hediye almak isteseydin ona ne alırdın?
Çiçek.
Çiçek. Peki,
Laleydi.
anladım. Peki ailene küçük bir sürpriz yapmak istesen ne yapardın?
Ama, ama, anne, ama. Onlara yemek hazırlardım.
Teşekkür ederim.